Bakan Yardımcım, değerli valim, değerli milletvekili arkadaşlarım, AFAD'ımızın kıymetli başkanı, ilimizin, ilçemizin çok değerli protokolü, kıymetli hazirun, değerli basın mensupları, sözlerimin başında hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Cuma, Cumanız mübarek olsun. Afşin'imiz için çok hayırlı bir alanda temel atma törenini gerçekleştireceğiz Allah nasip ederse. Gerçekleştireceğimiz bu temel atmayla ilgili özellikle deprem öncesi başlayan süreç araya depremin girmesiyle böyle bir tesisin izolatörlü hale getirilmesi ve izolatörlerle donatılmış bir hastane inşası daha doğru olur düşüncesiyle projede değişiklik yapıldı. Ve bundan dolayı da geçtiğimiz yıl Mayıs ayında başlayan süreç artık Mart ayı itibariyle de tamamlanmış oldu. Bu yılki, bu yılın Mart ayında. Yüklenici iki firma inşallah bu inşaatı gerçekleştirecek. Burada tabii rakamlar konuşuluyor ama bu rakamların ve bu hastanelerin büyüklüğünden de söz etmekte yarar var. Yaklaşık dokuz yüz dört milyon liralık bir yatırım. Böyle yüz elli yataklı hastane denildiğinde genellikle bu büyük şehirler için hep ifade edilirdi. Ama Afşin'imiz hamdolsun mevcut hastanesine, devlet hastanesi ki iki bin on yılında tamamlanmış bir hastane. Bu hastanenin inşallah mütemmimi olan, tamamlayıcısı olan yeni bir hastane olarak da, e, bu hastanemiz devreye girmiş olacak. Her ne kadar yüz elli yataklı olmuş olsa da bu iki yüz yatağa kadar çıkabilecek. Burada müştemilatı, donatıları, yani poliklinikleri, efendim yoğun bakım üniteleri, bütün bunların tamamı dikkate alındığında oldukça büyük bir hastane olacağını inşallah öngörüyoruz. Bu hastaneye az iş düşsün, İnsanlarımız sağlıklı olsun, hastaneye müracaat etmesinler arzu ederiz ama yokluklarını da vermesin. Hem bu tür sağlık tesislerimizin hem de sağlık çalışanlarımız inşallah burada en güzel hizmeti sunmuş olacaklar. Tamamlandığında da hep birlikte bunu Afşin'imize kazandırmış olacağız. Kıymetli Hazirun, malumlarınız olduğu üzere deprem illerinde Gerek altı Şubat'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın Kahramanmaraş'ı teşriflerinde dokuz bin iki yüz seksen dokuzu o zaman olmak üzere il genelinde on yedi bin beş yüz seksen iki konutun, kalıcı konutun ve köy evinin kurallarını çektik. Ve hak sahiplerine de bunları dağıttık. Dolayısıyla bu on yedi bin beş yüz seksen iki konut, köy evi, kalıcı konut, köy evi, bunlar on bir il içerisinde Kahramanmaraş'ı birinci sıraya getirdi. Bunu özellikle belirtmekte yarar görüyorum. Çünkü bazen bu rakamlar göz ardı edilebiliyor. Dolayısıyla yapımı devam eden konutlarımız var, kalıcı konutlar, köy evlerimiz var ve diğer yatırımlarımız da aynı şekilde. Burada olduğu gibi sadece konutla, köy evleriyle değil, sağlık başta olmak üzere bütün alanlarda da çalışmalarımız yürüyor. Afşin'imiz için çok önemli olan, hep üzerinde Afşin'e geldiğimizde vatandaşımızın sıklıkla dile getirdiği içme suyu konusu vardı. Bilindiği üzere Afşin'imizin kuzeyinde yer alan Kurudere ve Sarı Mağara, buralar kaynak suları var ki bir menba suyu kalitesinde bu sular. Bu suları, bu suları biz burada şehrimizin ihtiyacı olan içme ve kullanma suyu olarak inşallah değerlendiriyor olacağız. Bu projede başlangıç kısmını söylüyorum. yüzde altmış beş düzeyinde bir tamamlanma söz konusu oldu. Devlet Su İşlerimiz bu çalışmayı yürütüyor ve bir buçuk milyar liralık bir yatırım bu bahsetmiş olduğum kısmı. Ama bu suyun getirilmesi değil, bir de Afşin'e ulaştırılması gerekiyordu. Bu çerçevede de birinci kısmı ve bu kapsamda da yapılacak dört kilometresi içme e, tüneli, içme suyu tüneli olmak üzere on kilometre izale hattıyla beraber bu da yirmi dokuz Ağustos tarihinde yapılacak ihaleyle inşallah yapımına başlanacak değerli kardeşlerim. Bunun da proje tutarı iki buçuk milyar lira. Yani toplamda Afşin'imize bir buçuk milyar lirası o suyun kaynaktan getirilmesi, iki buçuk milyar liralık kısmı da tünel ve izale hattı olmak üzere dört milyar liralık bir yatırım inşallah Afşin'imizde gerçekleşmiş olacak. Ben bu iki buçuk milyar liralık yatırımla ilgili bakan yardımcımız burada olduğu için özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, tabii ki başta Sayın Cumhurbaşkanımız Ali Yerlikaya Bakanımıza, Emeğe geçen bakanlığımızın ilgili bürokrasisine şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü AFAD'dan bu iki buçuk milyar liralık kısım karşılanacak. Bu da ilçemiz için, Afşin'imiz için oldukça önemli. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim e, sağlıkla bu suyu tüketmeyi nasip eylesin. Konu yine Afşin'den açıldığı için söylüyorum. Başlangıcı bin dokuz yüz doksan beş. Yani otuz yıllık mazisi olan bir konu. Yine devlet su işlerimizin faaliyetlerinden birisi. Neden bahsediyorum? Adatepe projesinden bahsediyorum. Değerli arkadaşlar, bu proje üç yüz yirmi bin dönümlük bir alanın sulanmasını hedefleyen bir proje. İnşallah iki bin yirmi beş yılı itibariyle sulama sezonunda bu üç yüz yirmi bin dönümlük alanın yetmiş bin dönümlük kısmını suya kavuşturmuş olacağız ve böylelikle de önemli bir tarımsal üretim için temel girdi olan suyu da geniş bir coğrafyayla buluşturmuş olacağız. Projenin tamamı gerçekleştirildiğinde buradan yılda bir nokta dokuz milyar liralık bir ek hasıla elde edilecek ve yirmi beş bin kardeşimize de istihdam ve iş imkanı sağlanmış olacak. Projenin tamamı, bunu da burada sizlere paylaşmak, sizlerle bu ifadeyi de paylaşmak istiyorum. on iki milyar lira değerli kardeşlerim. Bu da şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bir diğer projemiz Afşin Kaşanlı. Burada şehit olan kardeşimiz Şehit Fırat Canlı göleti ve sulaması. Bu da yedi yüz milyon liralık bir proje. yedi bin dekarlık bir tarım alanı sulanacak, üç nokta sekiz milyon metreküplük bir su depolanabilecek. İnşallah projemizin, e, tamamlanmasıyla birlikte biraz önce de belirttiğim gibi yine geniş bir alan suya kavuşmuş olacak. Bir diğer projemiz Afşin Binboğa Göleti ve sulaması. Burada da üç nokta yedi milyon metreküplük bir suyun tutulması, depolanması söz konusu. on iki bin yüz doksan dönümlük bir alanda inşallah tarım alanı olarak suya kavuşmuş olacak. Proje yapım çalışmaları tamamlanmış olup Allah izin verirse iki bin yirmi beş yatırım programında da bu projenin hayat bulmasını arzu ediyoruz. Değerli kardeşlerim, bütün bunların ışığı altında biz Afşin'imizin şu anda yeni kaymakamımız göreve başladı. Kaymakamımıza da başarılar diliyorum.
Mart seçimlerinde de, otuz bir Mart seçimlerinde de Koray Kıraç kardeşimiz görevi devraldı. O da çalışkan, gayretli bir kardeşimiz. Allah'ın izniyle merkezi hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetindeki Kahramanmaraş'ımıza, Afşin'imize vereceği desteklerle bu kardeşlerimizin çalışmaları da inşallah şehrimizi bambaşka bir noktaya getirecek. Değerli Bakan Yardımcım, bu arkada görmüş olduğumuz binaları siz de zaten görev e, süreniz boyunca takip ettiniz. Biz buraya yaklaşık bir yılı aşkın bir süre önce gelmiş ve buralardaki zeminin sertliği nedeniyle patlatma işlemi gerçekleştirmiştik. Hani büyük devlet, büyük devlet deniliyor. Büyük devlet sözle olmuyor, eylemle, icraatla oluyor. Bu on yedi bin beş yüz doksan iki konutu ki Afşin'de hak sahipliğinden fazla kalıcı konutumuz var. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Böylesine modern, böylesine havadar, böylesine yaşanabilir bir yerde bu binalarımız hızla yükseliyor. Ben bütün emeği geçen kardeşlerimize, başta bakanlarımız, Cumhurbaşkanımız olmak üzere herkese şehrim, Afşin'imiz adına şükranlarımı sunuyorum. Bu sağlık tesisimizin hayırlı hizmetlere vesile kılmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın.